Merhaba arkadaşlar. Ee, bu dersimizde intent kullanarak aktiviteler arasında veri alışverişine bir örnek yapacağız. Bunun için öncelikle iki tane yeni aktivite açmamız gerekiyor ve iki tane layout olması lazım. Layout'ları açmakla başlayalım. Android X M L. İlk layout'umuzun ismi intent put olsun. put nokta X M L. Diğer layout'umuzun ismi ise intent get nokta X M L. Şimdi put'un içine öncelikle buradan bir değer vereceğiz. Bir değer gireceğiz buradan. Sonra butona bastığımızda diğer aktivitemiz açılıp girdiğimiz değeri diğer aktivitemizde görmeyi sağlayacağız. Bir tane text field atalım. Bir tane de buton atalım. İsimlerini düzenleyelim. It extra olsun. B T N extra olsun. Sonra şimdi start olsun. Yeni bir aktivite başlatacağımızdan da start olsun. Şimdi diğer layout'umuza gelirsek bunun içinde de sadece bir tane text view olması yeterli. Large atalım. Onun ismini de T X T extra diyelim. Bu extra diyorum, put diyorum, get diyorum. Bu intent'te extra ve get extra metotlarını kullanarak yapacağımız için bu alışverişleri. Bu yüzden böyle bir isimlendirmeye gittim. Şimdi bunların class'larını açalım. Birinin put extra olsun. Diğerinin de get extra olsun. Activity'yi extend edelim. OnCreate metodumuzu açalım. Evet. Bunu hemen diğerine de kopyalarsak sorun ortadan kalktı. Evet. Şimdi put extra class'ımızın içini doldurmaya başlayalım. Öncelikle layout'umuzu atayalım. R nokta layout nokta neydi? Intent put. Sonra edit text'imizi oluşturalım.
Evet, T T extra. Sonra butonumuzu tanımlayalım bir de. Evet, tanımlamalarımızı yaptık. Şimdi butonumuza girdiğimizde e, yeni aktivitemizin açılması ve girdiğimiz değerin alınması için hemen butonumuzda setOnClickListener metodunu ekleyeceğiz. Hmm, import edelim. Evet, şimdi içini dolduralım hemen. Intent kullanacağız demiştim başta da zaten. Intent, new intent. Ee, normalde bir click listener metodunu bu şekilde kullanmasaydık şu an buraya this virgül e, get extra nokta class yazıp tanımlayabilirdim. Ama bu farklı bir yapı olduğu için, normal class yapısının içinde bir class yapısı gibi gözüktüğü için bunu yerine e, context'i almak için bu intent bir context, bir de gideceği class'ın e, class türünden ismini alıyor. Context aldığı için bu activity'nin context'ine ulaşamadığımız için class'ımızın context'ine, bunun için de getBaseContext diye bir metodumuz var. Onu çağıracağız burada. Şimdi bunun içine intentimize putExtra metoduyla değer atayacağız. Bu kısımda tanımladığım bu extra yazısı herhangi bir isim olabilir. Bunun önemi şu. Burada extra yazarsak put koyduğumuz yerde vereceğimiz değeri getExtra kullandığımızda yine e, extra şurada ismini, yani bu extra ismini yazarak bu değere ulaşabileceğiz. Bu yüzden önemli bir kısım ismi, isimlendirme. İsterseniz başka bir şey de verebilirsiniz. Değeri de et extra nokta getText nokta toString. Yani şunları yukarıda tanımlayalım. Daha sadece şunu tanımlasam yeterli. Extra'mıza koyduk intentimize ve şimdi intentimizi çalıştırmamız gerekiyor. Start activity intent. Evet. Bu kısmı tamamladık. Extra class'ımızda yapacağımız bitti. Bu dersimizi burada bitirelim. Bir dahaki derste get extra'dan devam edeceğiz. Kolay gelsin.